Merhaba arkadaşlar, T Y T soru çözümlerinde karışım problemlerinden devam ediyorum. Şeker oranı yüzde kırk olan bir miktar şekerli su karışımına şeker oranı yüzde yirmi olan altmış gram şekerli su karıştırılıyor. Son durumda elde edilen karışımın şeker oranı yüzde otuz beş olduğuna göre ilk karışım kaç gramdır? Arkadaşlar burada şu yöntemi bilmemiz gerekiyor. Yoksa uğraşırız. Yani bir yüzde problemi olmuş olur artık o zaman. Ee, şöyle yapıyoruz. İki tane karışım var mesela. Birisi A gram ve yüzde X kadar. Biri B gram ve yüzde Y kadar şeker oranları var. Bu ikisi karıştırılırsa şu şekilde bir yöntem uygulayabiliriz. Gram çarpı yüzdesi artı miktar çarpı yüzdesi eşittir. Miktar, yani karışımın miktarı, bakın A artı B oldu, çarpı yüzdesi. Yani bu şekilde karışımları ayarlayıp miktar çarpı yüzde olarak ayarlayabiliriz. Şimdi bakın burada aynı yöntemi kullanalım. yüzde kırk e, karışım şeker oranı yüzde kırk olan bir miktar şekerli su, ona x gram diyelim. Bakın miktar çarpı yüzde artı. Yine aynı şekilde altmış gram ve yüzde yirmi. Miktar çarpı yüzde eşit olmalı. Neye? Karışımın miktarı çarpı yüzdeye. Karışım ne kadar oldu? X artı altmış gram oldu. Birincisi x, ikincisi altmış gram çünkü. Çarpı yüzde, yüzdeyi de otuz beş olarak vermiş. Bakın burada tek bilinmeyen x ve bana o soruluyor. Hemen hesaplayalım. kırk x artı bin iki yüz eşittir. otuz beşi içeri dağıtıyorum. otuz beş x artı iki bin yüz. otuz beş x'i bu tarafa gönderdim. beş x kaldı. bin iki yüzü bu tarafa gönderdim. Ee, orası da dokuz yüz oldu. dokuz yüzü beşe bölersem x eşittir yüz seksen gram olarak bulunur arkadaşlar. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiş. Hemen bir diğer soruyla devam ediyorum. A kabında şeker oranı yüzde yirmi olan seksen litre şekerli su, B kabında şeker oranı yüzde kırk olan kırk litre şekerli su vardır. Önce A kabındaki karışımın yarısı B kabına, daha sonra B kabında oluşan karışımın yarısı A kabına aktarılıyor. Son durumda A kabında oluşan yeni karışımın şeker oranı kaç olur diye soruyor. Yüzde kaç olur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar tam söylendiği gibi yapalım. Bakın bu karışımın yarısı yani kırk litresini alıp bu tarafa aktarıyorum. Ve o kırk litrenin yüzdesi yüzde yirmi. Yani içerisindeki şeker oranı yüzde yirmi. E burada da zaten kırk litre vardı. Bunun da yüzdesi kırk. Ne oluyordu? Bunları karıştırıyorduk değil mi? Gramların toplamı kırk oradan kırk oradan seksen çarpı yeni yüzde. Doğru mu? Burada ikisinden de eşit miktarda katıldığı için yüzdelerin aritmetik ortalaması olur, direkt otuz olur diye de söyleyebilirsiniz. Ya da işlem yapıp bakın buradan sekiz yüz artı bin altı yüz eşittir seksen x. Burası iki bin dört yüz yapacak. iki bin dört yüz eşittir seksen x. Buradan x eşittir otuz olarak buluruz. Yani artık burada seksen litre yüzde otuz şeker oranlı karışım var arkadaşlar. Burada da kırk litre kaldı. Yarısını gönderdim. Şimdi tekrar buradaki karışımın yarısını bu tarafa aktarıyorum. Bunun yarısı ne kadar? kırk litre. Yüzdesi kaç? yüzde otuz.
Yine ilk basamakta olduğu gibi tekrar yapıyorum. Miktar çarpı yüzde, yani kırk çarpı yirmi artı yine aynı şekilde miktar çarpı yüzde kırk çarpı otuz eşittir. Toplam miktar seksen oldu. Çarpı yüzde, bize de bu soruluyor arkadaşlar. Burası sekiz yüz, burası bin iki yüz, iki bin yaptı arkadaşlar. Burası eşittir seksen x. Burada her iki tarafı seksene bölersem doğru cevabı arkadaşlar yirmi beş olarak bulacağız. X eşittir yirmi beş, yüzde yirmi beş olacakmış A kabındaki karışımın yüzdesi. Bir diğer soruyla devam ediyorum. Kakao oranı yüzde otuz olan x gram kakao süt karışımı ile kakao oranı yüzde yirmi olan y gram kakao süt karışımı e, karıştırılıyor. Elde edilen karışımın kakao oranı yüzde yirmi dört olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Nasıldı? Miktar çarpı yüzde x çarpı otuz artı miktar çarpı yüzde x çarpı yirmi eşittir karışım x artı y gram oldu ve onun yüzdesi de yirmi dört olarak verilmiş. Hemen burada otuz x artı yirmi y eşittir yirmi dördü içeri dağıtıyorum. yirmi dört x artı yirmi dört y atarsak bu tarafa altı x eşittir yirmi y'yi de bu tarafa gönderelim. dört y. İki tarafı da ikiye bölelim. üç x eşittir iki y olarak buluruz arkadaşlar. Bu da D seçeneğinde verilmiş. Sorularımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.